Şimdi helva yapıyoruz çünkü balık helva yenmeyince üstüne öldüğünü anlamazmış.
<laughs> Doğru söylüyor. Böyle bol tereyağı koyduk. Karadeniz'imizin tereyağısı. Kuzenim Emre.
Annem öyle derdi ya, balık öldüğünü anlamaz.
Fethi ile beraber sohbet ediyorlar. Helvamız bitti. Teyzem böyle model veriyor şimdi. Böyle dekoratif oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Öbür kuzenim.
Un helvası bu kadar kısa süre içerisinde.
Helva yiyor bacım.
Yakışıklı olan diye
Hayır arkadaşlar, teyzemle ikimiz helva yaptık. Bir de helvanın rengini beğenmiyorlar. Bak hele.
Evet, biraz erken Ama bu kadar kısa süre
Hayır, en güzel.
İnanamıyorum.
En güzel.
Hayır, renk altın rengi olur bir kere.
Hiç olmadığı kadar olmuş yani.
Evet.
Bak hiç olmadığı kadar olmuş diyor.
Benim öyle olma. Benim çabuk.
Gördüğünüz minik kız da benim yeğenim oluyor. Çok güzeller. Abonelerime merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Abonelerime.
Merhaba. Merhaba. Buna abone olmayın. Bu video çekmiyor çünkü.
Evet.
Aşkım.
Bu yakışıklı benim kuzenim.
Merhaba.
Cici kuş.
Ben Mehmet.
Cici kuş beyaz.
Bana Muhit'te ne Mehmet, Demir Mehmet derler.
Mehmet diyorum.
<laughs>
Bahçe duvarını açtım.
Şey nerede? Tarlaları sattık, arsaları sattık geldik.
Al dedi onları yere alsana yavrum yere.
Hira'nın pavyonuna geldik.
İnan ki dedim ki geldim pavyona geldim zaten.
Anlamıyorum bile dedim başta.
Ya dedim ki aslanına gitti.
Mila buranın adı neydi?
Bu oradaki ağaçtaki
Mila.
Aslanına gitti.
Buranın adı neydi halacığım?
ne?
Buranın adı neydi? Biz nereye geldik şimdi?
Babaannem nereye çağırdı burayı aşkım?
Kamyona.
Ne anlamıyorum ama ben buranın adını...
Kamyon.
Pamyon.
Pamyona.
Pamyona.
Biz şu an pamyona
Ne
Şu anda
geldik.
kamyon?
Tamam pamyon.
Tam bir şey demedik aşkım, pamyona geldik diyoruz.
Kamyon demiyorum, kamyon.
Tamam
Tamam aşkım bir de pamyon diyor.
Panyon çocuk panyon.
pavyon diyoruz pavyon.
Bir şey anlamıyorsunuz ha.
Tamam pamyon diyor.
Panyon diyor benim çocuğum.
He.
Ne diyor senin çocuğun?
Panyon.
Ha, doğru söylüyor.
Panyona geldik.
<laughs>
Pavyona geldim.
Biz de panyona geldik. Neslihan!
O niye gelmiyor pamyona? Gel pamyona gel.
O hala öyle ortamlara girmiyor.
O çok dindar.
Ay kafamı vurdum.
Kız bir şey yok.
Neslihan, pamyonda ne işin var?
Özel
Evet.
Ya.
Bura Hira'nın,
Ben yedim onu ben.
Buraya Milan'ın pavyonu.
Mila'nın panyonu.
Evet. Milan'ın panyonu burası.
Pamyon.
Gene çok çok dillendirmeyin de gene.
Ben de merak ediyordum bunlar nasıl yanıyor dedim. Tamam.
Ne?
Baksana orada oyanıyor.
Gülme çakma.
Bura teyzemin salonu.
Aa,
Hakikaten o ne ki?
Hadi türkü çığırın.
Yani tehlikeli yanıyor.
Bu ne?
Vallahi.
Bura niye öyle yani?
Tehlikeli yanıyor babacığım.
Onu anlamadım.
Böyle yanmıyor.
Aha orada da ışık var.
Mila mı yaptı?
Hadi türkü çığırın.
Mila pavyona çağırdın madem bir şarkı söyle de dinleyelim.
Allah Allah. Bura teyzemin salonu arkadaşlar.
Madem pavyona çağırdın.
Diyecekler ki bu sene teyzem de amma salonu varmış.
<laughs> Şey,
Vallahi. Memoli sen mi yaptın orayı? Ha.
tarlaları arsaları sattık geldik.
Yok, sebep ne?
<laughs>
Tarlalar, arsalar burada yedik.
Abla burayı şark köşesi yapacağım.
Ağaçtaki ağacın
Tamam.
Hani biraz o şark köşesinde başka bir köşeye gitmiş ama.
arkasındaki şeyi kapatsana.
Bence de başka bir köşe gibi olmuş.
Tamam babacığım, bir saniye kapatacağım.
Nedense.
Abla
Baba bak.
Memoli.
bu cam kırılır, eline batar.
Duyuyor musun?
Ha yavrum.
Burada şark köşesinden başka bir köşeye doğru gitmiş ama. <laughs>
Ya şark tamam da köşeye olmayabilir.
Sen hayaller ve hayatlar olmuş. Sen içindekini yapmışsın buraya.
<laughs> Bence de.
Ellam.
<laughs> Ne yapsın çocuk? Pamyona gidemiyor. Burayı pamyon yapmış.
Pavyonu eve getiriyor.
<laughs> Eve getirmiş. Aa bak bu Ankaralı, bu pamyonu çok iyi bilir bu.
Evet.
Ben onu dedim zaten.
Yok, nereden bileceğim ben?
He?
Annem şey pavyona çağır dedi de dedim, az babamı Ankara'da görmüşlerdi kız.
<laughs> Hiç.
Ankara pavyonu dolu.
Ankara pamyonu. O ne aşkım?
Kalem.
Aa çok güzel.
Sen ne yapıyorsun be?
O pamyonu daha güzelleştiriyor.
Şarkı açıyor.
Müzik açmaya çalışıyor, müzik.
Memoli hadi.
Ah! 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 Pamyonda erkek oynatıyor bunlar. <laughs> Pavyonda erkek oynatıyor.
Aslında kendimiz yapardık ya.
Yok yok.
Sevgili dostlar, bu videomuzu da severek izleyeceğinizi düşünüyorum.
<laughs>
Ay canım Elif'im de bak geldi. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.